Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Ve şut geliyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Orta yapmayı için kafayla deniyor. Maalesef istediği yönü veremedi.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Riskli bir top oldu. Reijnders. Manchester paslarla ilerlemeyi deniyor. Eren Elmalı geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Nijeryalı santrofor Victor Osimhen. Hem hedef santrofor hem de fırsatçı bir golcü olduğunu düşünüyorum Gökhan.
Şutu gönderdi. Bernardo Silva oyunu iyi açtı. Erling Haaland aldı topu. Rodri sola oynadı. Omar Marmoush kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Sane güzel gördü, arkadaşını yolladı. Güzel bir boşluk yakaladı. Şut çekiyor. Top boşa çıkıyor. Topu aldı. Kaleyi deniyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Eren Elmalı içeri sürmeyi deneyebilir. Tam da istediği yerde. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Topu kapıyor. İleri gönderdi. İyi yollayamadı. Arka direğe orta. Yükseklere çıkıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Erling Haaland aldı topu. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Topu uzaklaştırmak için orada. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Şimdi Victor Osimhen. Sané ve şut geldi. Reinders. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Osimhen. Olmadı, anlaşamadılar. Arda arda enfes paslar. Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Sağ oynuyor. Geri ortaya yolladı. Sané. Orta geldi. Müthiş kafa. İyi kafa ama golü atamadı.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Bernardo Silva. Torreira. Gabriel Sara. Sağ kanada oynadı. Ve şut geliyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Stones. Matheus Nunes. Bernardo Silva aldı topu. Gabriel Sara. Rodri. Stones. Matheus Nunes. Bob pası yakalamak istiyor. Sert bir müdahale oldu. Ait Nuri. Bernardo Silva aldı topu. Osimhen. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
Evet, yardıma ihtiyacı var ve takım arkadaşlarının bunu hemen fark etmesi gerekiyor. Hem de hemen.
Abdülkadir Kusanov. Rodri. Kaleciye geri oynadı. Ekranlarının başına yeni büyük tehlike. İnce bir pas çıkarmaya çalışıyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Son vuruş. Gol! Galatasaray'ın golü.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
The goal scorer for Galatasaray after 39 minutes is number 45, Osimhen.
Galatasaray öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Pasını verdi. İlerleyecek bir yol. Büyük şans. Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyon.
Yunus Akgün. Aradan gönderiyor. Araya girdi. Güzel hamle. Yunus Akgün. Kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Matheus Nunes. Boşluğa doğru oynadı. Üstten yolluyor. Deniyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Top uzaklaştırıldı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Topla buluşan Victor Osimhen.
There will be 1 minute added time.
Omar Marmoush. Can sıkıcı bir durum. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
And please welcome our lads to the field.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
İlginç bir top geldi. Ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
The goal scorer after 48 minutes is number 9, Erling Haaland.
Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Haaland topun gelişini görünce vurması gerektiğini hemen anladı. Vuruş o vuruş.
Manchester skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Torreira ayağını koyuyor. Aradan bir pas. Abdülkadir Khusanov ön sezilerini devreye sokuyor. Tehlikeli bir pas. Ait Nuri. Rodri şimdi. Reijnders güzel mücadele etti. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Topla buluşan Victor Osimhen. Ait Nuri. Omar Marmoush. Tijjani Reijnders topu aldı. Bol. Bernardo Silva. Rakibini geçmeyi başarabilecek mi? Yunus Akgün.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı. İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor. İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
İşini şansa bırakmıyor. Bernardo Silva. Ait Nuri. Omar Marmoush ağır baskı meyvelerini verdi. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Net ve isabetli paslar. Yola devam ediyor. Sağa doğru. Eren Elmalı topu geri almayı başarıyor. Pası karşılayabilecek mi? Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Bob.
Daha iyi paslar gördük. Takım arkadaşına yolladı. Bob şu ana kadar bir gol pası verdi. Matheus Nunes ilerliyor. Zorlu bir mücadele oldu. Yerde kalıyor. Karar faul. Ve sarı kart alıyor. Top kalecide. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Ve topu kaptırdı. Bernardo Silva. Reinders. Haaland topun peşini bırakmıyor. Tijjani Reinders topu aldı. Erling Haaland topla buluştu. Tutacak birini arıyor. Çok önemli bir müdahale. Rodri. Tijjani Reinders topu aldı. Bob. Haaland. Yunus Akgün. Güzel bir pas geldi. Gabriel Sara. Eren Elmalı pası kovalıyor. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu.
Substitution.
Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Abdülkadir Kusanov. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Rodri. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Icardi oyuna girmek için kenarda. Hocanın nasıl bir taktik düşündüğünü az çok tahmin edebiliyoruz.
Substitution for Galatasaray, number 45, Osimhen.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor.
Number 42, number 8.
Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Coming on the field, number 9, Mauro Icardi.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Number 26, number 22, Zaniolo.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Kanada doğru yolluyor. Sanırım köşe vuruşu. Evet.
Substitution in progress.
Manchester ard arda değişiklikler yapıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış.
Güzel sıçradı. Topu uzaklaştırdı. Defansın arkasına çok yaklaştı ama başarısız.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Substitutions taking place.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Fırsat yaratabilir. Eren Elmalı. Ve vurdu. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Eren Elmalı pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Güzel pas diyemiyorum. Trafford topu uzaklaştırıyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Sol kanada oynadı. İşte geliyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Doku. Gvardiol. Reijnders.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Lemina. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Zaniolo. Oyunu iyi açtı.
There will be 3 minutes added time.
Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi.
Rodri. Tijjani Reijnders topu aldı. John Stones şimdi. Davetkar bir top. Rodri. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Ara pas deniyor. Etrafında kimse yok. Açıkta yakalıyor. Topu kaldırdı. 90 dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Zorlu ve yorucu geçen 90 dakikanın ardından 15'er dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız. Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İlerlemenin yolunu buldu. Kafa karıştıran bir pas. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmalarda olmayacak. Umut vuruyor. Yine bir fırsat daha. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Kahraman kaleci nihayetinde başarılı oldu.
Eleştiri görmek istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebiliriz.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Topu alıyor. Ve top havada. Gönderdi. Bakalım kim alacak? Sert bir pas oldu. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Ve müdahale geldi. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Kullanacakları ikinci korner bu. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Yaratıcı bir pas deniyor. Kaleyi deneyecek. Büyük farklı dışarıda.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Reijnders. Bernardo Silva. Erling Haaland aldı topu. Ayağını uzatıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sola doğru bir top. Yeteneklerini sergileme fırsatı. Leroy Sané topla buluştu. Luis topu uzaklaştırıyor. Kurtulmayı başardı. Ayak koydu. Sola yolluyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
There will be 1 minute added time.
Icardi. Topu uzaklaştırmak için orada. Erling Haaland aldı topu. Zaniolo. Zaniolo. Top boşta. İlk uzatma devresi tamamlandı.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
İki takım da çok yoruldu. Bir şeyler yapabilecek kim var?
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Substitution for Galatasaray, number 11. Coming on the field is number 18.
Bakalım son 15 dakikada bir değişiklik olacak mı? Çekişmeli bir mücadele oldu. Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Bernardo Silva. Bob.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Şut deniyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Tijjani Reijnders topu aldı. Sane. Pas isabetsiz. Rodri. Erling Haaland topla buluştu. İlerlemeyi başardı. Kale şut geldi. Ve gol! Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Goal!
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
After 22 minutes in extra time is number 9, Erling Haaland.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Gerçekten kıran kıran işte şans. Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Vites yükseltiyor.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Erling Haaland topla buluştu. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Doku açıkta topla buluşuyor. Torreira. Lemina. Aradan gönderiyor. Rodri. Ve maç bitti. Galatasaray futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi. Çoğu zaman gördüğümüz gibi başta her şey yolunda gitse de maçın sonunda sahadan puansız ayrıldılar.